Dedemköy muhtarı Sefer Kuş. Gece on bir on bir buçuk arası en üst baştaki komşu telefon etti. E, köyde yangın var diye. Orada e, koştum. Geldim baktım Haşim Türk'ün kapısından e, zannedersem elektrik kontağı kapısından alev almaya başlamış. Orada itfaiye aradık. E, komşular yetişti. İtfaiye geldi işte iki tane Haşim Türk, Necati, şey, Niyazi Türk'ün evleri tamamen yandı. İki tane ev, iki tane samanlık, iki tane ambar, bir tane ahır vardı. Traktörün birisini kurtardık, birisini kurtaramadık maalesef. Yangının şeyiyle e,
İçinde direk var. Sadece
panik yapmış, zannedersem düşmüş.
direk var. Oraya su tutmak lazım.
E, kapıyı kırdık, kapıda kilitliymiş, kapıyı kırdık, içeri girdik. Onu da e, Kastamonu'da zannedersem orada şimdi tedavi görüyor.
Ne?
Yalnız yaşayan bir tane bayan vardı, Huriye Tombul.
Bu neydi teyze şurası?
Traktörü neredeydi kardeş? Kardeş, ağır niyetlerim bitti kardeş.
Nereye? Bura.